Hepinize merhaba. Bugün GTA 6'nın olası hikayesi üzerine derinlemesine bir teorimiz var. Rockstar'ın fragmanlarda verdiği ipuçlarını ve kullanılan şarkıyı analiz ederek Jason ve Lucia karakterlerinin ilişkisinin bizi nasıl duygusal bir yolculuğa çıkarabileceğini düşündük. Özellikle fragmanda kullanılan Love is a Long Road şarkısının sözleri bu teoriyi çok daha çarpıcı hale getiriyor. Lucia'nın arka planı ve FBI takibi. Hikayeye göre Lucia, Vice City'nin en tanınmış suçlularından biri. Öyle ki Vice City'deki soygunlar ve azılı suçlarla adı duyulmuş. Üstelik her defasında geride hiçbir iz bırakmamayı başarmış. FBI, Lucia'nın bu gizemli suç kariyerinden şüpheleniyor ancak elinde onu tutuklatacak kadar delil yok. İşte burada Jason devreye giriyor. Jason FBI'daki rolü ve görevi. Jason FBI bünyesinde gerçekleştirdiği başarılı operasyonlarla adını duyurmuş. Yetenekli bir ajan. FBI Lucia'yı yakalamak için Jason'ı görevlendiriyor ve ona Lucia'nın güvenini kazanarak iç yüzünü ortaya çıkarma talimatı veriyor. Jason'ın görevi çok basit gibi görünse de görev süresince Lucia'ya duyduğu hisler karmaşık bir hal almaya başlıyor. İlişkinin karmaşık boyutu ve zorlu seçim. Fragmanda çalan Love is a Long Road şarkısının sözleri Jason'ın bu görev sırasında Lucia'ya karşı hissettiği duyguların onu nasıl zorlayacağına dair ipuçları veriyor. Jason görevi gereği Lucia'ya güven vermeye çalışırken onu daha yakından tanımaya başlıyor. Lucia, Jason'ın sandığı gibi sadece bir suçlu değil, farklı bir motivasyona sahip, belki de çok daha derin ve zor bir geçmişi olan bir insan. İçsel çatışma ve Jason'ın kimlik arayışı. Jason bu görev sırasında iki farklı yol ayrımına geliyor. Bir yandan FBI'deki kariyerini ve onu bugüne getiren değerleri var. Diğer yandan ise Lucia'ya karşı hissettiği aşk, görevine sadık kalıp Lucia'yı tutuklatmak onun için mantıklı olan yol gibi görünse de Lucia'ya karşı duyduğu duygular bu seçimi zorlaştırıyor. Jason FBI'deki sadakati ile Lucia'ya olan bağı arasında sıkışıp kalması onu kimliğini ve hayatının amacını sorgulamaya doğru itiyor. Rockstar'ın fragmanlarda üstü kapalı spoiler verme taktiği. Rockstar Games'in GTA fragmanlarında hikayeye dair üstü kapalı spoilerlar verme taktiği aslında yeni değil. GTA 4'ün ikinci fragmanında oyunun son sahnesi olan ikonik bir an kısa bir süreyle gösterilmişti. Niko'nun "Welcome to America" diyerek
To America.
yerdeki Dimitri'ye son kurşunu attığı sahne hem oyunun finalini hem de hikayenin ana temasını özetliyordu. Rockstar GTA 6'da da benzer bir taktik kullanarak hikayenin ana hatlarını direkt anlatmadan bazı ipuçları verebilir. Bu tür detaylar izleyicilerin fragmandaki sahneler üzerinden teoriler geliştirmesini sağlıyor ve heyecanı arttırıyor. Farklı sonlar ve GTA 6'da dramatik seçim mekaniği. Eğer Rockstar bu hikaye çizgisini takip ederse GTA 6 oyunculara Jason'ın iki yol arasında zor bir seçim yapmasını sağlama imkanı tanıyabilir. Jason ya görevini tamamlayarak Lucia'ya ihanet edecek ve kariyerine bağlı kalacak ya da aşık olduğu Lucia'yı seçerek onunla suç dünyasına adım atacak ve her şeyini riske atacak. Bu seçim sadece Jason'ın değil, oyuncuların da duygusal bir bağ kurmasını sağlayacak. Çünkü her iki yolda bir bedel ve kayıpla sonuçlanacak. Bu teoriyle GTA 6'nın beklenenin çok ötesinde duygusal bir derin hikaye sunabileceğini düşünüyoruz. Sizce Jason hangi yolu seçmeli? Yorumlarda teorilerinizi bekliyoruz. Yeni GTA 6 içeriklerinden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.